Selamünaleyküm. Selamünaleyküm canım.
Aleykümselam aşkım.
Aşkım kusura bakma, iki dakika yemek hazırla geliyorum, tamam mı? İşim gücüm var valla. Anında yani beni çok fazla meşgul etme. Hatta yukarıda çocukların odasına geçiyorum. Kesinlikle bizi rahatsız etme.
Aşkım sen iyi misin? Çocuklarla vakit mi geçireceksin?
Gözünü seveyim, Allah'ını seviyorsan yine başladın dırdıra ya. Ya çocuklarla ilgilenmediğin zaman ilgilendin dersin, ilgilenmediğin zaman ilgilenmedin dersin. Hadi görüşürüz, işim var işim. Ya ya Mustafa neredesiniz? Babacım yemin ederim yasaklı satıyla girmiyordum. Babacım yalan etme. O bir dakika bir, bir, oğlum bilgisayar kapalı zaten. Neyin girdiğinden bahsediyorsun? Ya bir şey demeyeceğim şimdi, korkma, panik yapma. Kalk Mustafa oradan, kalk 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 çabuk çabuk çabuk. Mustafa kalksana. Oğlum size söz verdiğim gibi Robux hilesini bugün yapıyorum. Baba ciddi misin? Oğlum niye geldin bu kadar panik atak? Tabii ki ciddiyim. Kalk oradan. Babacım bize de abi yemeği patatesin. Sen ne diyorsun sen? Kalk çık şuradan ya. Evet hazır mısınız? Şimdi bak iyi dinle beni, tamam mı? Kimseye bundan bahsetmediniz umarım, değil mi? Bak söz verdim, buldum geldim. Oğlum niye oğlum niye birbirinize bakıyorsunuz? Söylemediniz mi? Bak gerçekten bak. Babacım yok. Babacım bize laf çıkar mı? İyi yaptın, tamam hadi başlıyoruz. Evet şu an hile yapıyorum. Gerçekten büyük şeyler başarabileceğimi düşünüyorum. Çocuklar bakın. Gördüğünüz gibi şu anda dokuz yüz doksan dokuz Robux'umuz var. elli beş Robux'umuz vardı. Harika değil mi ya? Anında çok da kısaymış ya. Bu kadar kolaymış. Baba sen ciddi misin? Oğlum ciddiyim tabii ki, dokuz yüz doksan dokuz yaptım. Baba ne yaptın? Niye dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yaptın? Oğlum dokuz yüz doksan dokuz Robux yaptım. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz Robux yapmadım zaten. Daha fazla yapayım mı? Yalnız bu sefer şey olmasın, hesap banlanmasın ya. He? Vallahi şu anda çok mutluyum ya. dokuz yüz doksan dokuz Robux bedavadan. Baba sen bizde kafa mı buluyorsun? Yok oğlum bak şimdi. Şu anda gördüğün gibi dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz Robux yaptım.
SWAT mi? Çatıdan F B I polisleri topla. Ana girişten gireceksiniz.
Tamamdır komiserim. Tamamdır komiserim. Polisler federal birim. Takoz hazırlayın, kapıyı kıracağız. SWAT timi çatıdan giriyoruz aslanım. Benim ilk görevim. Umarım çatıyı tutturabilirim. Allahu Ekber. Beyler giriyoruz. Kapıyı bana bırakın, ben kırarım. Allahu Ekber. Bu nereye gitti ya? Yanlış kapıyı kırdı. Yanlış kırdı, kapıyı kırdı. Galiba yanlış kapıyı kırdım.
Herkesi kurtaracağız.
Memleket kurtaracağız ula. Memleketi kurtaracağız. Polis aç kapıyı.
Baba evde niye bu kadar ses var? Oğlum bilmiyorum, kimseye söylemediniz değil mi?
F B I open up.
Po polis, SWAT, F B I, a, bir dakika, bir dakika gözünü seveyim, bir şey yapmadık ki. Babacım kimseye söyleme demiştim ben sana. Oğlum kim söyledi, ne söyledi? Bir şey yapmadık, vallahi bir şey yapmadık ya. Gözünü seveyim. Bayan polis, F B I, SWAT ne oluyor ya? Ne yaptık ki ya? Gözünü seveyim ya.
Sizi bilişim suçlarından dolayı tutukluyoruz.
Ne bilişim suçu, gözünü seveyim.
Şş lan, şş lan, şş, şş. Scarface, Robux hilesi mi yaptınız lan?
Abicim yemin ediyorum babam yaptı, ben yapmadım.
Memur beyler, polis beyler hiçbir şey yapmadık. Oğlum ne diyorsun? Babacım ya ya seni satıyor. Oğlum ne satıyor? Gelin benim gözünü seveyim oturun ya. SWAT, F B I, polis hanginiz? Bir tane koltuk var ama biriniz oturun. Bu kim ya?
Baş polis. O bizim komiserimiz, nasıl konuşuyorsun? O bizim komiserimiz.
Aa pardon pardon me memure memure bey me memura memure hanım pardon. Babacım gördük kıza kıza dili tutuldu he. Oğlum ne güzel kızı memure hanım işte şey yani birdenbire şaşırdım yani, fazla görmedim biliyorsun yani.
Şey bayan, memur, komiser neyse.
Aşkım ne yaptınız, hacklediniz mi?
Hack yok, ne hack? Gözüm şey memur hanım.
Eve karı mı attın?
Yok yok artık gözünü seveyim. Bunlar kim? Görmüyor musun? F B I bizim eve bastı.
Tık karı kim?
Tövbe! Yok yanlış söyledi. Sinirli biliyor musun? Baya baya memur memur hanım memur hanım aşkım bu gözünü seveyim ya. Bir e, rahat bırak, bir şey gösteriyorum. Bakın şimdi öncelikle memure hanım.
Bu nedir? Gel sen biz dışarı çıkalım.
Kimse çıkamaz.
Açıkmayın. Bir dakika şimdi olay mahalli tabii, evet doğru diyorsunuz. Yalnız niye bu kadar kötü kötü bakıyorsunuz gözünü seveyim ya. Bakın şimdi memur hanım anlatıyorum size. Öncelikle bakın memur hanım bak dokuz yüz doksan dokuz bin Robux görüyorsunuz değil mi? Bakın F beş çekiyorum. elli beş gördüğünüz gibi sadece ufak bir hani e, kandırmaca gibi bir şey düşünün. Yani inceleye basıyoruz. Sonra burada on Robux'umuzun değerine dokuz yüz doksan dokuz yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi tata hani güya hile yaptık. Anladın? Şakadan.
Alın bunları içeri. Hepsini alın.
Ney? Ney? Yok.
Baba baba hep senin suçun. Utanıyorum senden.
Ne diyorsun? Ya şaka şaka memur bey şaka, memur hanım şaka yaptı.
Tamam beyler, yanlış alarm, çıkabilirsiniz.
Huh. Gözünü seveyim böyle şaka yapılır mı? Şakayı böyle işte çok iyi şaka yaptınız yemin ederim he. Oh be. Vallahi ama ben biliyorum yani ben bizi göz yanlış yere suçladılar görüyor musun aşkım gözünü seveyim.
O karıya nasıl baktığını gördüm, akşam cezayı ben keseceğim.
Ney tövbe gözüm günüm gözünü seveyim ya. Ben bir dakika şimdi çocukların cezası geçeceğim. Aşkım sen çık gözünü seveyim bir çık. Ya ya Mustafa hanginizin bacaklarını kırayım lan ben? He? Hanginizi cimcikleyeyim lan? Hanginizi küçük poposunu cimcikleyeyim? Hanginiz söyledi lan? Hanginiz gitti kime anlattı? Gözünü seveyim yine o parktaki çocuklara değil mi? Doğru söyle bak harbiden.
Ama ben amma dedim artistlik yapacağım diye karı kızı anlatacağım diye bir milyon Robux var diyor.
Karı kızından bıktım zaten.
Mustafa yeşil gözlü bir kız asılıyordu, onu görmedik mi sanıyorsun?
Oğlum ikiniz niçin bu kadar karı kız dertlendiniz anlamıyorum ya. Hep aynı şeyler, hep aynı şeyler. Bıktım yemin ediyorum kafam ağrıdı ya. Hapise düşeceğiz diye. Akşam geleceğim ve cezanızı keseceğim. Kimse çıkmıyor evden bak. Çıkan olursa gözünü seveyim bak. Çocukları dışarı çıkarmıyorsun tamam mı? İki dakika bir hava almak zorundayım. Var ya çok psikolojim bozuldu. Çocuklar dışarı çıkarsa yalnız bak çok bozuşuruz he.
Sen de çıkamazsın ki.
Aşkım gözünü seveyim ya. Başlamayalım yine ya.
Bıktım yemin ederim, Robux'suz dolaşıyoruz. Valla ben de oyun safından on Robux kazandım o kadar he. Bu da Robux yere gitti işte. Beyler birilerinden Robux araklamalıyız. Grupları patlatak bizle.
Beyler günah yapmayalım. Girmeyelim.
Hapşı! Oğlum maskeni çıkarma, çıkardan biri söylüyor ya.
Robux.
Robux, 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 Robux. Benim babam polis, benim Robux'um var ha.
Kimin söylediğini hatırlıyor musun? Ben hatırlıyorum, onu tuzağa düşüreceğiz. Beyler Robux hilesi yaptık. dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz Robux'umuz var. Bunu da o yaptık.
Aha kendine geldi. Biz sizi çok seviyoruz. üç yüz Robux versene lan.
Şimdi olmaz, şimdi olmaz. Şimdi olmaz kardeş. Mustafa gel. Ne oldu şimdi ben anlamadım. Şimdi park alanında dolaşacak ve bizi ispiyonlayanı bulacağız. Babacığım yemin ederim senden bu kadar zeka beklemiyordum.
Doğru mu duydum lan? Şşt, o çocuk, o çocuklar Robux mu dedi? O çocuklar Robux falan mı diyordu? Hile yapmışlar. Eyvallah, şimdi kaybolun. Mami burada mısın lan?
Senin baban polisi değil mi lan? Doğru mu duydum? Evet, benim çok Robux'um var. Ne alaka lan?
Mustafa bak görüyor musun? Bizim mahalle dedikoducu karı çıktı.
Şu Yahya ve Mustafa var ya, Robux hilesi yapmışlar. Robux hilesi diye bir şey yok ya. Yine maskemi çıkaracağım. Haşşı! Ben bunları babama şikayet etmiştim. Yakalamamışlar mı ya?
Bilmiyoruz. Geliyor geliyor. Mustafa arkanı dön.
Babam niye yakalamadı bunları ya? Hayret bir şey.
Gördün mü şikayet edeni Mustafa? Babacığım sen zehir gibisin. Kardeşim sen gel bakayım biz de böyle. Dur dur dur. Kardeş gel seninle bir muhabbet edelim.
Sizi babama şikayet edeceğim.
Yürü kardeş yürü yürü.
Ben buraya girmem.
Oturup sıçtı galiba. Kardeş uğraştırma bizi. Mustafa ben babamı arayıp geliyorum, sen çocuğa dikkat et he. Babacığım ne yapıyorsun burada, gözünü seveyim.
Oğlum ne oldu? Niye çıktın dışarıya?
Babacığım biz dışarı çıkmak demek ne demek ya? İspiyonlayan adamı bulduk.
Ne diyorsunuz? Dışarı çıkma demedim ben sana. İspiyonlayanın babası SWAT'tanmış. Onu buldum. Daha deminden beri onu temizlemeye çalışıyorum. Kimse ne yaptı diye.
Babacığım yemin et biz o adamı kaçırdık.
Nasıl? Niye kaçırdınız? Nereye kaçırdınız? Götür beni. Götür beni yoksa mahvolacak işler. Götür beni.
Babacığım ne bilelim ya?
Oğlum bilmiyorum etmiyorum. Yok işte size çıkmayın dedim ya. Her şeyi bok ediyorsunuz.
Çocuklar Mami'yi gördünüz mü? Sana ne geliyordu? Sana doğru geliyordu bey amca. Ben evdeydim, bana gelmedi ki. G P S'ten bakayım gene.
Babacığım geldik işte, buradaki binanın arka planına sakladık.
Oğlum nerelere sakladınız ve bu binanın shop market markete mi sakladınız yani? Yuh.
Babacığım gizli yer.
Selamünaleyküm, selamünaleyküm.
Babacığım dediğim yer burası, kimse yok değil mi?
Oğlum Allah cezanı vermesin, kimse yok, yürü. Oğlum niye sakladınız bunu? Kardeş kusura bakma. Vallahi kusura bakma. Ee, bizim çocuk da yaptı. Babana söylemezsin değil mi?
Babacığım hoş geldin.
Oğlum ne hoş geldin? Sen de mi buradasın? Terbiyesiz.
Sizi mahvedecek babam.
Allah belanızı vermesin. Aha sesler geldi. Aha sesler geldi. Vallahi sesler geldi. Billahi sesler geldi.
G P S bu binayı gösteriyor. Kimseyi yaşatmayacağım oğlumu kaçırdıysalar. Burada yok. Bu da yok. Burada da yok.
Burada da yok.
Burada yok.
Bir şey gördüm. Sadece burada gizli bir şey var. Vidalar gitmiş.
Oğlum Allah cezanı vermesin. Gördüler baksana şu anda. Görmüyorlar burayı.
Babacığım ne bileyim böyle olacağını. Babacığım gerçekten kusura bakma.
Babam sizi mahvedecek.
Babacığım niye o kostüm? Babacığım niye o kostümü giydin? Babacığım efsane yakıştı sana ha.
Değil mi oğlum? Kesinlikle oraya yakıştı. Tamam şimdi beni tanımıyormuş gibi yapın.
Babacığım tamamdır o iş bende. Babacığım niye tanımayalım?
Tanımayın işte, tanımayın.
Baba alın şunları. Götürün bunları.
Babacığım yemin ederim bıraktı aldılar bizi.
Baba birisi daha vardı. Bir kişi daha varmış içeride.
Allah var ya var ya var ya, umarım kurtardım.
Babacım içeride şey zom böyle zombi kılıklıydı.
Uf, Allah'tan değiştirdim ya var ya.
Zaten ucu ucuna gittim, kafaları karıştı.
Allah var ya, tamam on numara. Hadi gidin hadi gidin hadi gidin hadi gidin. Hadi.
Babacım gerçekten buradaydı. Oğlum sus işte, kurtardık seni ya.
Oh, kurtardım, yemin ederim kurtardım. Yırttım yemin ederim.
Babacığım yemin ederim biz nereye düştük? Mustafa sus kardeşim benim, babamız bizi sattı oğlum. Babacığım babam az önce satıyor muydu bizi? Mustafa'cığım sen kerizin önde gidenisin lan. Ama söyledim belki bulmuşlardır. İnşallah bulurlar. Gerçekten burası da güzel bir şeye benziyor. Yatakta da iyi. Mustafa'cığım senin var ya ta şimdi.
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten zorlu bir video oldu. bir saat on beş dakikada süren bir video içerisinde gördüğünüz gibi bayağı bir arkadaşımızla roleplay yaptık. Beğendiyseniz tabii ki like ve yorum yapmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Bay bay.